Sizlerle birlikte yeni bir oyunumuzdayız. Ne bu oyunun adı? Ben giderken okumadım. Abi. Neyse.
Marvel falan yazıyordu. Ben de çok okumadım.
Heh. Şuradan süper kahramanlara bakalım önce. Ne olsam?
Ben seçtim bile.
Ben Hulk olacağım. Hulk.
Ben merakımdan seçtim bile.
Bak kaslarım var.
Aa, zıplayan sen misin?
Hayır.
Bir tane demir adama sataşıyor.
Yo. Ben demir adama bu arabayı atacağım. Havada demir adam görürsem. Tol var havada. Ah. Tol havada değil ki.
Ah.
Aa, uçuyor. Gel buraya.
Arkadaşlar benim en sevdiğim kahraman ne biliyor musun?
Oh.
Thor.
Loş. Ol sana. Ah ah. Örümcek adam. Örümcek adam ne buraya? Aa, öldüm ah. Arkadaşlar maalesef öldüm. Ben de tableti bıraktım birden. Neyse şu oyuna başka oyunu. Ben oraya tıklayacağım. Abim var çünkü. Ben burada demir adam olacağım. Demir adam çok güçlü. Uçun bakın uçuyorum. Abi sen de örümcek adam al. Benim al. Bana at uçalım. Sakın görme. Neyse. Aa, yanlış yere indim. Uçuş.
Ne uçuşu Alper?
Benim zırhımda bozukluklar var.
Hani Friends.
Olmadı. Gözlerim çok parlamıyor. Evet.
Oyunda sadece Alper varmış.
Aa, git. Git. Uç uç. Uç uç. Ağzı yaptı.
Ben de demir adamım.
Böyle şeyler yok aslında.
Aslında arkadaşlar demir adam havalı bir karakter değil mi? Işın falan.
Zaten herkes bunu biliyordu. Sen bilmiyor muydun? Ben şöyle bir tane şuraya koyacağım.
Demir adamın adı bile Tony Stark.
Tamam, ben şurada bir şey buldum. Aa, yanlış yapılan bir ev buldum. Ondan buraya ineceğim ben.
Aa, Spiderman var.
Şurada enerjileyim kendimi.
Ben ne yapayım hadi? Keşke adama roket Adam uzaya uçtu, uçmamış, kaçmış.
Şurada bir tane adam var. Onu bulmaya çalışacağım ama çok uzakta ya.
Ya atma, hayır.
Şöyle Aa, dur.
Hayır. Kostüm uç.
Git.
Ya bir tane. Ha, orada mısın sen abi? Bekle.
Allah.
Benim Kaçamazsın.
Git. Ay.
<laughs> Ben senin adın ne?
Öldü. Öldürdüm. Benim adım Allah. Yine panik yaptım.
Alper roket mi atıyoruz? Roket atan birisi Iron Man roket atıyor muydu?
He.
O zaman bendim. <laughs>
Ben bir tane tuğla şey.
Adı GLML diye bir şey hesabını sildirdi ya.
Hayır. Benim adım Yomay'da Alper Aksoy Birleşik bilmem ne bir tane ne diyor?
Allah.
Neyse.
Spider-Man Tony Stark'a karşı geliyor.
Söyleyemedim. Abi ben bir tane Thor'a kendime atıyorum hep şu bombayı. Bakın uçma sistemi. Ya.
Bombayı neden kendine atıyorsun?
Ya. Uçuyorum çünkü.
Aa, orada bir Spider-Man var.
Ama çok az zıplıyorum. Yani şu bak.
Spider-Man'in ağını kopardı.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Spider-Man'i sevenler varsa bugün veda etsin.
Neyse. Allah Allah.
Çünkü Kaptan Amerika ne yapıyor, ne yapıyor? Al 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 al.
Uçuyorum.
Al.
Ayaklarımdan bu arada fark ediyorsanız ayaklarımdan ateş çıkmıyor. Ellerimden çıkıyor. Elle uçulur mu? Bir tane elimi kaldırdım uçuyor bakın. Dit dit dit.
Zaten animasyonu öyle yapmışlar. Boş ver.
Bakın burada çok büyük çalılar var. Bomba işlemedi. Kaçın. Bu çalılar beni ezer.
Ben kendime bomba atıyorum ama ben hasar yemiyorum. Neden?
Ben şehire geziniyorum şu anda. Yürüyerek gezin derlerseniz.
Sensin bak. Buldum seni. Ne haber?
Aa merhaba.
Aa, kapışmaya mı geldi?
Bak kapışırım.
Kapışmayalım. Güzel.
Bak bana bir tane daha vur. Bana vurursan ben de seni döverim. Bak böyle.
O kadar kolay değil.
Böyle kolay. Aa, öldüm. Ne yaptın? Bakın abim bu.
O kadar kolay değil demiştim. Boşuna dedim.
Benim boyum çok uzun olduğu için ben Kaptan Amerika olacağım. Ama onun boyu çok kısa. Aa ne oldu? Ne oldu ya bana? Şuraya bak. Kankan. Hii, çok iyi. Ben kankan kankan kan.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abimin dediği gibi kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Bu arada çoğunda babamın telefonunda çok yoğunduk. Çünkü o telefondan işlerini yapıyordu değil mi abi?
Evet.
Ondan babam da benim tabletime ayarladı YouTube'u. Şimdi artık videoları buradan çekeceğiz.
Eğer bu göğsünden Alper bu eğer
İnşallah yarın unutmayız video çekmeyi.
göğsünden lazer atıyor ya. Başka yere bakınca başka yerinden atmış gibi oluyor.
Evet.
Bak var.
Kaptan Amerika Thor'u öldüren ya.
Thor ölmez o kadar kolay. Çünkü
Abi 4 vuruşta öldü. Kankandan.
herkes 4 vuruşta ölüyor zaten.
Bu ne ya? 4 vuruşta adam ölür mü?
Demir adamın kostümü sağlammış cidden. O yüzden roket adam var.
Bir tane tabanca çıktık mı bir tane adamı ölür aslında.
Ah, adamın kostümü deli gibi siyah kostüm giymiş.
Evet. Abi vursun. Geldim seni korumaya. Aha buradayım.
Neredesin sen? Ne?
Ay baştan adammış. Ateş. Kantan kan.
Alper ben şu anda çatının üstündeyim. Beni yerde bulamazsın.
Bak şimdi yukarı lazer atıyorum, görüyor musun?
Hı. Aman ya.
Yukarı lazer atacağım. Görecek misin?
Allah Allah Allah. Allah.
Sen de
Git git. Aa ben herkesi öldürdüm burada.
Spider Nasıl?
Abi ay otursana niye ayaktasın?
Ne bileyim canım istiyor.
Aa neydi? Kara Panter. Evet.
Ay büyük çalılar var ya, oraya gel.
Avengers'ın filmi var. Godzilla'nın yeni çıkan filmi de olmuş.
Evet olmuş.
Allah. Ah öldü.
King Kong'la Godzilla var ya, King Kong. King Kong Godzilla'yı yendi.
Hı.
King Kong.
Ya abi sen nereden biliyorsun? İstemedik. Tahmin ettin herhalde.
Ben biliyorum. Ben izledim bile.
Ben istemedim. Ne istedim? Ah! Uçtu. Ben uçabilseydim keşke, uçamıyorum. Kanka beni uçursana.
Ben Flash'ım, ben Flash'ım, beni yakalayamazsın.
Ben sana atayım, sen beni otobüs mü kestin sen.
Tamam. Hadi gel.
Neredesin? Aa buradasın.
Tamam ben çok hızlıyım.
Merhaba. Aa, ay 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 ay. Heh, git git pislik.
Ay ben odaya geldim.
Kalkan çek.
Ben Flash'ım.
Kalkan. Dın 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 dın.
Ben Flash'ım.
Aa ben bu. Abi dön dön. O da dön. Ben geliyorum oraya. Çok yavaşım. Arkada örümcek adam var. Kameraya bak, şöyle kamerayı yapacaksın gidiyor.
Hızım bitiyor. Enerjim bitiyor.
Allah attı. Attı. Takla. Abi. Abi ben buradayım.
Ya Alper burada mısın? Bekle.
Heh. Merak etme abi, ben onu öldürürüm.
Enerjim bitti. Enerjim bitti. Şimşek atacağım.
Öldürürüm ben onu. Git buradan pis.
Ya öldüm ya.
Ya gel buraya. Gel buraya, abimi öldürdün. Gel buraya. Aa beni de öldürüyor.
Arkada.
Lan örümcek adam arkamda.
Ay takım olmuş. Ay takım olmuşlar.
Git. Git. Sana. Git be.
Ay, ortalık en ortaya gelsene. Bütün süper kahramanlar kapışıyor orada.
Kalkan. Kalkan. Kon kon.
Flash da dahil.
Kon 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 kon. Ya öldüm arkadaşlar. Neyse üzülmek yok.
Eğer ortaya gelsene, ortada çok büyük bir kapışma var.
Şu anda abi ben Spider-Man oldum. Hadi gel. Şuraya ağ atayım.
Eğer ortaya gel, ortada çok büyük kapışma var.
Abi sen nesin?
Flash.
Aa, ama gördüm. Gördüm arkandayım bak bu örümcek adamım. Hadi gidelim.
Tamam ama enerjim bitti.
Hadi gidelim. Dın dın dın.
Biraz uçmak ister misin?
Gülme. Aa çok iyi fikir. Hadi gidelim dedi.
Enerjim bitiyor. Biraz suda şu çalıda saklanacağız, sonra devam edeceğiz.
Beni niye buraya oturttun?
Ya benim takım.
Aa beni dövüyorlar.
Seni dövüyorlar. Sen altın. Ay, uçuyoruz.
Ana bu ne?
Ya Alper biz ne yaptık? Evet sen pervane hızlı falan yapıyorsun hemen. Hadi gel gidiyoruz.
En nasıl orası?
İyi iyi.
Bakıyorum da takla atıyorsun.
Evet, burası benim için çok iyi. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Hadi bay bay.
Ya. Abi bizi iyi öldürüyorsun ya. Gülme gülme.
<laughs> Trolledim seni.
Ben de senin kafana Deadpool'lan silah sıkacağım.
Sıkabilirsen ben çok hızlıyım.
Deadpool ölümsüzmüş. Bak şöyle yapınca ölümsüz oluyor. Şaka yapıyorum. Ölümsüz oluyor.
Artı işaretine bas, canı doluyor.
Evet.
Aslında
A a a i a a dı dı dın dı dı dın.
Kız kulesinden. Aa, ne haber?
Aa, annemi vurdum.
<laughs> Ne haber? Ben geldim. Tamam.
Annemi vurdum. Kal buraya da buraya da buraya.
Ersin. Ay ben buradayım.
Hadi beni silahla vuruyorum.
Arkandayım. Ben de sana şimşek atıyorum.
Öldürüyorum. Kaçın.
Ne? Ne? Ne?
Gel buraya.
Ne?
Bak vururum. Ah! Ya beni ne yapıyorsun? Uy, uy, kaç kaç. Şöyle yap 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 yap.
Neden ölmedin ki?
Ölüyorum ölüyorum.
Öldün mü?
Ölmedim. Can doldurucu yapıyorum.
İnşallah ölürsün.
Niye öyle dedin?
Ben kara panterim, gel bakayım.
Kaç kaç. Ya abi bana sen mi sıkıyorsun?
Yo, ben öldüm. Ben kara panterim. Deadpool falan değilim ki.
Ah canımı yeniledim. Hulk da buraya.
Miau miau.
Hulk seni tabancayla öldürüyorum. Ay.
Miau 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 miau.
Ah, hayır. Sen kimin? Öldün.
Miau miau miau.
Niye öldün?
Ay Deadpool.
Yanlışlıkla parmağım kameraya gelebiliyor olabilir. O sizi yansız etmesin.
Ya Allah Allah Allah.
Tek elle oynayamıyorum ben.
Allah. Kaçın.
Tutacakla oynayabilirim. Tutacak var işte. Örümcek adam.
Bang.
Böyle.
Hulk'u ya Hulk beni çocuk gibi oturtuyor, ben kaçıyorum.
Aa, Kara Panter. Merhaba dostum. Eski dostum. Ama artık düşmanız.
Kim?
Ah, Kara Panter yani. Gel buraya. Baba Adanyası da kaçıyor. Gel buraya.
Sen adama mı atıyorsun?
He.
Zıplayamıyor. O benim Alper.
Arkadaşlar ben şöyle yapayım. En iyisi daha iyi değil mi? Ay! Git be pis adam. Git git. Ha ha akıllanmazsın sen.
Bu sen misin?
Öldüm. Adam çok pro.
Ölmedin ama.
Adam çok pro.
Ben hala ölmedim. Şimdi öldüm ama.
Abimin sesi geliyor sadece, onu göremiyoruz.
Evet.
Yanıma gelse o başka yerde oturuyor.
Selamun aleyküm. Pek gözükmüyorum ama. Neyse. Ben atıldım oyundan.
Allah.
Yeniden gidiyorum.
Tamam. Oyun niye abim atıyorsun? Sen de git Hulk. Loy loy illallah.
Neye dönüşsen neye? Neye dönüşeyim? Ya bu yeşil okçu ne alaka?
Aa, ay çocuğum. Ben çocuk oldum. Ha, kaçın. Oy, beni yakalıyor. Hulk beni yakaladı.
Hulk seni öldürür, dikkatli ol. Hulk güçlü.
De, kaçıyorum. Çok fena.
Kaçabilirsen kaçarsın da Hulk'tan pek kaçılmıyor.
Kaçtım.
Hulk, Flash'tan kaçarsın ama.
Enerji. Hadi. Merhaba Deadman.
Ben bekle. Şimdi sinek botu gönderme vakti.
Hadi kaçın.
Yarasacık göreve geç.
Oh. Abim yarası olmuş uçuyor. Bakın şimdi.
Neyse.
Çok fena bir şey yapacağım. Merhaba, görüşürüz. Bu değil yapacağım. Ya. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle.
Ya duvara çarptı, duvara.
Öldün mü duvara çarpınca?
Evet, duvara çarpınca yarısı öldü.
Oo, çok fazla olmuş. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.